Gör görebilirsen yalan mıydı, doğru mu? Gerçekten A B D'li bir ilaç firmasının oyunu mu? Dünyayı kasıp kavuran, insanların hayatını alt üst eden, binlerce kişinin ölümüne yol açan koronavirüs ile ilgili her gün yeni iddialar ortaya atılıyor. Hastalığın çıkmasından sonra A B D'li bir ilaç firmasının değerinin hızla yükseldiği ortaya çıktı. İlaç firmaları dünyayı nasıl etkiliyor? Çok uluslu bu dev şirketler insanları sağlığa mı kavuşturuyor yoksa hissedarlarına milyarlarca dolar kazandırmak için mi çalışıyor? Bu konuda pek çok film yapıldı. Hem de bu şirketlerin en büyüklerinin olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ünlü sinema yıldızlarının da yer aldığı bu filmlerde şirketlerin kazançlarını arttırmak için nasıl oyun kurdukları, insan hayatını nasıl hiçe saydıkları, para kazanmak için kaç kişiyi ölüme sürükledikleri anlatılıyordu. Bu filmler çok tartışma yarattı. Senaryolar hayal miydi yoksa gerçeklere mi dayanıyordu? Makaleler yazıldı. Televizyon programlarında tartışıldı. Yalan mıydı, doğru mu? Bu soru kesin cevabını bulamadı. Ama yaşananlar gösterdi ki dünyadaki büyük şirketler daha fazla para için ne insan sağlığını düşünüyorlar ne doğayı. Koronavirüs tüm dünyayı kazıp kavururken bu sorular yine gündemde şimdi. Hastalık ilk ortaya çıktığında ilk iddia şuydu: bu hastalık Çin'de ortaya çıktı, bu Çinlilerin işi. Gerçekte de Çin'de yenen bir takım canlılardan türemesi gösterildi. Ama giderek işin seyri değişti. Dünyaya yayılan, İran'dan A B D'ye pek çok kişiyi etkisi altına alan, Avrupa'da da ölümlere yol açan bu hastalık Çin'in ekonomik olarak çok fazla büyümesini engellemek için ortaya çıkarılmış olabilir miydi? Çin A B D'yi suçluyor. Hastalığın ilk çıktığı günlerde sessiz kalan Çin artık sesini yükseltiyor. Onlara göre bu hastalığı yayan Amerika Birleşik Devletleri. Son olarak Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian bu hastalığın ilk olarak Çin'de değil A B D'de çıktığını ileri sürdü. Daha da ileri giden sözcü, koronavirüs Wuhan, Çin'e getiren A B D ordusu olabilir. Şeffaf olun. Verilerinizi halka açıklayın. A B D bize bir açıklama borçlu ifadesini de kullandı. Bu hastalığı Çin'e A B D ordusu mu getirdi? Cevap bekleyen sorulara bu da eklendi şimdi. Ama bu işte ilaç firmaları da kazandı. Bir de bu soru dolaşıyor artık ortalıkta. Koronavirüsten sonra ilaç şirketinin hisseleri patladı. İddialara göre bu hastalığı dünyaya zor durumda bulunan ilaç firmaları yaymış olabilir. Çünkü daha eski yıllarda da bu tür işlere girdikleri bilinen bu büyük firmaların çoğu zarar durumdaydı. Bu konuyu gündeme getiren A B D'de bile uzmanlar var. Bizde de yüksek sesle gündeme getirmeseler de buna inananlar yok değil. Sözcü gazetesi yazarı Aytunç Erkin'in de yazısında şu ifadeleri kullandı.
Tarih yirmi beş Şubat iki bin yirmi. Dünya Sağlık Örgütü'nün Genel Müdür Yardımcısı Bruce Aylward, yirmi beş Şubat günü Pekin'deki basın toplantısında şu anda gerçek etkinliği olabileceğini düşündüğümüz tek bir ilaç var ve bu Remdesivir cümlesi dikkat çekti. Çünkü görev tanımına baktığımız zaman Dünya Sağlık Örgütü'nün ilaç ismi vermesi ne kadar doğru? En azından ahlaki anlamda. Koronavirüs ilacından sonra şirketin hisseleri yüzde on sekiz yükseldi. Remdesivir, nükleodit analogları sınıfında bulunan yeni bir antiviral ilaç. San Francisco merkezli Gilead Sciences şirketi tarafından Ebola virüsü hastalığı ve Marburg virüsü enfeksiyonları için geliştirildi. İlaç iki bin on üç iki bin on altı arasında Batı Afrika Ebola virüsü salgın tedavisinde kullanıldı. Şirket beş yıldır kayıp yaşıyordu. yirmi bir Ocak'ta A B D'de Nasdaq borsasında işlem gören Gilead Sciences hisseleri yirmi bir Ocak'ta altmış iki nokta altı dolar seviyesinden işlem görüyordu. Bu tarihten itibaren hızlı bir yükseliş sürecine giren hisseler altı Mart'ta yüzde on sekizden fazla bir yükselişle sekiz nokta dört dolara kadar çıktı. A B D borsalarının son yılların en büyük kayıplarını yaşadığı bu hafta hisseler bir miktar gerileyerek önceki güne yetmiş üç nokta yedi dolar seviyesinden kapattı. Yıllık geliri yirmi iki nokta dört milyar doları bulan şirketin piyasa değeri ise doksan üç nokta bir milyar doları buluyor. Ancak Gilead Sciences iki bin on beşteki hisseleri iki yüz dolardı. Yani şirket iki bin yirmide altmış iki nokta altı dolardan işlem gördüğü için beş yıllık kaybını siz hesaplayın. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün hayat öpücüğüyle A B D'li şirket hayata tutundu. Dünyada başka hastalıklardan ölenler ne olacak? Koronavirüse yakalananlar, ölenler. Peki dünyada başka hastalıklardan kaç kişi ölüyor? Kaç kişi kalp krizi geçiriyor? Kaç yaşlı insan soğuk algınlığının zatürreye çevirmesiyle yaşlarından dolayı vücut dirençleri düşük olduğundan yaşama gözlerini yumuyor? Afrika'da açlıktan ölen çocuk sayısı kaç? Hiçbiri için ayağa kalkmayan dünya koronavirüse çare bulmak için birleşti, ilaç firmaları ürün geliştiriyor. Ya diğerleri ne olacak? Onlara çare bulmak için firmalarının işine gelmiyor mu?